Divan başkanına gittim. Söz hakkı istiyorum dedi. Toplantı sahibi. Söz hakkı yok dedi. Hayda. Şimdi bu başkandan bu tepki. Divan başkanından da bu tepki. Benim kendinizi benim yerime koyun. Nasıl bir psikolojiye girersiniz? Tahmin edersiniz siz de. Ben iyice sinirlendim ve e, peki dedim. Ne diyeyim? Çünkü divan başkanı da söz vermeyince Sayın Başkan'a cevap verme imkanı da ver. Bana cevap verse zaten olay orada bitecek. Cevap da alamadım. Başkan da diyemedi divan başkanına söz ver hayır bey, hayır abi de diye. Onu da diyemedi. Ben de oturdum yerime. Evet, terbiyeli çocuk gibi çıktım gittim sonra. Tabii bu duyuldu. Bunun duyulması, e ben de herhangi bir insan değilim. Her insan bu tartışma olduğu zaman haber olur yani. Yani ayrı olması şart değil. Yani bir şöhrete bir süren yok. Ama Galatasaray divanında, ki divan hakikaten bütün büyük büyük kulüplerde olduğu gibi kulübün en üst seviyedeki danışma kuruludur. Danışma kurulu her şeyin danışıldığı çok önemli bir kuruldur. Yani orada olan bir olayın bu böylesine bir tartışmanın bir taraftan şey hakaret ediyor, öbür taraftan divan başkanı söz vermiyor. Ben de çıktım gittim. Arkadan bir sürü şeyler söylendi benim arkamdan. O beni ilgilendirmez. Ama ben bunu duydum ve geldim. Şimdi ben ne yapacağımı düşünüyorum. Tabii olan oldu. Artık iş işten geçti. Cevabımıza da veremedik. Ben böyle çocuk gazetelere gazetelere gidecek bir halim yok. Ama Fatih kardeşim, yani Fatih Altaylı, o da duymuş aynı olayı. O benden önce harekete geçti. Yani umuma e, ifade etmek lazım. Ben benim divanda söyledim bu lafları. Ha, daha uzasaydı ben de dışarıya da söylerdim. Çekinmem öyle şeylerden. Beni herkes de bilir. Fatih Altaylı da bir şeyler söyledi kendisine, görüşlerine göre. O da sert laflar da etti. Ondan sonra ortalık karıştı. Şimdi olay bu.
Sayın Kozak, Sayın Kozak bir şey söylemek istiyorum.
Olay bu. Şimdi şu ana kadar, şu ana kadar, bakın şu ana kadar şimdi Galatasaray Spor Kulübü'nde toplu bir cevap yine gelmedi.
Çok özür diliyorum.
Ama olaya adı karışmadı da kendisi aramış bulmuş kendi adı herhalde. Onun adı da vardı ki listede bizim haberimiz yok. Benim de haberim yok. Biz çünkü listede kimin olduğunu bilmiyoruz. Evvela ben bilmiyorum. İlk bu, bu şeye, habere muhatap olan ben. on sekiz kişilik listede kimlerin adını ben bilmiyorum. Arkadaşlarımıza işte başvurduk hukuk dünyasında. Onlara da söyledim ben birkaç yakın arkadaşıma. Ya dedim biz bunu alamayız. Siz şu listeyi alın. Onlar gittiler ilgili makamlardan gizli bir soruşturma. Onun için hiçbir isim listesi veremeyiz diye cevap alabildiler.
O zaman ben daha çok merak ettim. Allah Allah demeye başladım ve ondan sonra olay gelişti. Şimdi en son gelinen noktada Fatih kardeşim de kendisini tespitlerini ve düşüncelerini ifade etmiş e, ilgililere. O birkaç ismi de elde etmiş gördüğüm kadarıyla. İşte
Evet, evet isimler şu: Galatasaray Kulübü'nün Genel Sekreteri Eray Yazgan,
Genel Sekreter, evet Eray Yazgan, o hem o genel sekreter, o her gün
ee, eski eski yönetici Alper Narman, ee, bu
yok, o, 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 o isim yoktu orada. Alper Narman falan henüz yoktu.
tamam sonradan çıktı A N diye, yani Eray Bey'le yakın ilişkisi olduğu için yakın.
Sonra geldi, o da sonra. Efendim? Evet, o, onlar çok yakın arkadaşlar. Tanırız biz, hepsini tanırız.
Evet. Bir de Bora Bahçetepe'nin adı geçiyor.
Alay, alayını tanırız. Bizim
Bora Bahçetepe şu anda stat'tan sorumlu.
üçü de, üçü de, ben üçünü de tanırım. Üçünü de tanırım. Üçü de Galatasaray Lisesi mezunudur. Ve Galatasaray'ın dedikleri gibi üç eğer yönetici diye ifade edilen onlarsa ben sonra duyuyorum. Ya benim bile yok benim bundan. Netice olarak şimdi olay şu aşamada, bu Eray, Eray Yazgan, yani genel sekreter ve kulüp sözcüsü olan arkadaşımız çok sert bir yazı yazdı. Fatih e, Altaylı'ya. Fatih bayağı, bayağı sert yani. Yukarıdan aşağı.
Fatih Altaylı ile sen haddini aştın, sen kim oluyorsun falan diye. Ee,
Evet, ondan sonra da şimdi olay bu aşamada ee, bakalım şimdi şunu bekliyoruz. Ben hala bekliyorum. Yani kulüp başkanlığından bir adam gibi bir açıklama hala bekliyorum. Öyle Hayri geldi, bu lafı söyledi. Vay işte bir, ha bir de şunu söyledi başkan. İşte e, sayın üyeler dedi. Ben size içten vuruluyoruz son günlerde. Aramızda ne işler dönecek bilemiyoruz. Çok ağır ithamlara maruz kalıyoruz. Dediğimizin bir işte örneğini şimdi görüyorsunuz dedi benim o konuşmam üzerinde. El insaf. Siz de dört arkadaşım benim ne dediğimi duydunuz şimdi. Aynısı bu. Sen nasıl bana dersin ya? Yani ben vatan hainiyim. Beni, beni Galatasaray'da iç düşman olarak gelecek adam da anasından doğmadı. Buna başkan da dahildir. O kadar onurlu bir insanım ben. Bu da şimdi bu aşamada bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Ne olacak ne bitecek. Ama dedikodular, ben, ben de dedikoduları sonradan içine girdikten sonra cidden tetkike değer önemli konular olduğunu ben de arkasında duruyorum. Fatih Altaylı gibi ben de ona iştirak ediyorum. Söylüyorum, mutlaka kulüp içinde çok ciddi bir soruşturma yapılması şart olan bir olaydır. Israrla ben de bunu bir divan üyesi olarak, altmış yıllık Galatasaraylı olarak sizin kanalınızda ısrarla direkt başkandan istiyorum. Açıklama yapsınlar. Nedir ne değildir.
Ki sistem.
Yaptılar açıklama, açıklama tabii sinek vızıltısı gibi geldi. Yani hiçbir dayanağı yok. Üstün körü bir açıklama.
O, o benim işim değil. Ben ben mutlaka adam gibi, yani kendine güvenen adam böyle mi olur?
Peki siz Galatasaray'da böyle bir yolsuzluğun yapıldığına inanıyor musunuz?
Ben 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 öyle tahmini çok hassas bir konu olduğu için tahmin yapmam. Ama ama dedikodusu çok oldu bu işin. Hatta öyle öyle bilet fiyatları duyuyoruz ki Türkiye Galatasaray Kulübü tarihinin en yüksek biletten gelen cirolarını yaptı. Tarihinde görülmedik ciroları yaptı. O rakamları da okuyoruz. Böyle rakamlar olduğu zaman işte ya ne oluyor? Evet şampiyon olduk, onu olduk ama bu şampiyonluklar bu kadar ciroyu getirecek bir şey olmaması lazım. Yani orada bir çatlak bir şeyler var. Mutlaka araştırmaya, soruşturmaya mutlak surette değer konular. Bunu da soruşturmasını yapsanız ne Dursun Özbey'e yani başkanına bir şey kaybeder, kaybettirir, ne arkadaşlarına. Yeter ki her şey temiz temiz açıklansın, kamuoyunun önüne koysun ve bütün hesaplar, kitaplar ortaya dökülsün, olay biter. Bunu niye yapmaya gitmiyorlar da, bunu niye yapmaya gitmiyorlar da millet birbirine giriyor, onu anlamıyorum ben.
Sayın Kozak, bir şey söylemek istiyorum. Müsaade eder misiniz?
Kendilerine mi güvenmiyorlar yoksa yapmak istemiyorlar mı? Bunu, bunu açıklamaları lazım. Kamuoyu da bunu öğrenmesi lazım. Bu kadar. Yani Dursun Beyefendi, yani başkanımız kenarda köşede kulübü yıkmak için içeriden vuruluyoruz diye dedikoduları kendisi yaratacağına başkanlığını yerine getirsin. Bu konuda çok ciddi bir soruşturmayı yarından itibaren uygulamaya koysun. Hepimiz rahat ederiz. Ben de edeyim, Fatih Altaylı da etsin, sizler de edin, Türkiye'de etsin.
Zaten bunu yapmadığı sürece bence müfteridir. Yani bunu yapmadığı sürece Dursun Bey zan altında kalacaktır.
Yüzde yüz öyledir. Aynen katılıyorum.